2 milyon abone özel kutlama haftasına hoş geldiniz arkadaşlar. Beceremedim yine ama olsun, yine iyi oldu öyle. Oğlum bu niye güzel patlamıyor? 20 liraya aldım ben bunun tanesini ya. 2 milyon abone için ne kadar mutlu olduğumu gerçekten hepiniz çok biliyorsunuz. Beni çok mutlu ettiniz. Bu hafta sizler için neler neler yapacağımı bir bilsiniz. Ah be. Ha bu hafta sizden özel bir like istiyorum arkadaşlar. Bu videoya en az 125 bin like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani hak ediyor bu video. Öncelikle şunu söyleyeyim. Saat 4'te Nono Live'da bir canlı yayınımız olacak. 24 saat sürecek 2 milyon abone özel canlı yayını ve çeşitli oyunlar oynayacağız. Süper çekilişler yapacağız. YouTuber'lar katılacak. 2 milyon aboneyi doya doya kutlayacağız. 24 saat. Önünde 6 tane savaşçısı olan, 6 tane kupa yolu karakteri açılmamış olan ve 228 ücretsiz 30 tane büyük kutusu olan mükemmel bir hesap var. Bu hesapla cezalı kutu açılımı yapacağım ve cezaları birazdan okuyacağım size ama daha farklı bir şey var arkadaşlar. Hem cezaları çekeceğim bu videonun içerisinde hem de canlı yayında her kupa yolu savaşçı çıktığında 25 lira, ender savaşçı çıktığında 25 lira, süper ender çıktığında 25 lira, destansı çıktığında 50, gizemli çıktığında 75 ve efsanevi çıktığında bu hesaba 100 liralık çekiliş yapacağım. Yani toplamda en az 20 tane çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yani hem bu videonun içerisinde ceza çekeceğim hem de canlı yayında çekilişleri, ödüllerini dağıtacağım bu videodan sonraki. Yani enteresan bir fikir, 2 milyon aboneye çok yakışan bir fikir. Muhtemelen bu video ve canlı yayın benim bu videodan kazandığımdan daha fazla. Aynı zamanda arkadaşlar 4'teki canlı yayında bu hesabın çekilişini de yapıyoruz. Yani hem enderliklere göre 25, 50 ve 100 lira, 75 lira veriyoruz. Hem de bu hesabın çekilişini yapıyoruz saat 4'te. Saat 4'te beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Gerçekten Nono Live rekoru kırmaya gidiyoruz. Gelin 24 saatin yanımda olun arkadaşlar. Size çok ihtiyacım var gerçekten. Belki uyuyakalırım, bir şey de olur yani. Beni uyandırırsınız. Cezalar inanılmaz zor bu videonun cezaları. Birinci karakter çıktığında 80 taş. İkinci cezamız mega kutu. Üçüncü cezamız 170 taş. Dördüncü cezamız Jackie. Beşinci cezamız çok enteresan, 2000 taş arkadaşlar. Yani bu videoda hem 5. ceza hem 17. ceza 2000 taş. Bu videonun içerisinde 4000 taş alma ihtimalim var. 6. cezamız Piper. 7. cezamız 360 taş. 8. cezamız 2 mega kutu. 9. cezamız 3 mega kutu. Bundan sonra hep mega kutu. 10. cezamız 3 mega kutu. 11.si 3 mega kutu. 12.si 4 mega kutu. 13.sü 4 mega kutu. 14.sü 4 mega kutu. 15.si 5 mega kutu. 16.sı 5 mega kutu ve 17. ceza 2000 taş arkadaşlar.
Bu hafta 5 gün boyunca cezalı kutu açılımı üst üste atacağım ve her cezalı kutu açılımından sonra çıkan karakterlerin enderliklerine göre canlı yayında çekilişler yapacağım arkadaşlar. Colt'un cezası 80 taştı. Hemen 80 taşı çekiyorum. 80 taş geldi. Hemen ikinci cezaya başlıyorum. Bu arada Colt ve Bull birer kupa yolu savaşçısı olduğu için 2 tane 25 lira canlı yayında sizlerin olacak. Bu böyle devam edecek. Mega kutuyu açıyorum, Bull'un cezası. Bakalım 6 yazdı. Neymiş cezamız? Hangi karakter? Daryl, Süper Ender. Süper Ender'in cezası da 25 liraydı çekilişte canlı yayında 3 kişiye 25 lira. Video içinde ise Jackie'nin cezası 170 taştı. Onu da alalım. 3. cezamız. Pardon, Daryl'ın cezası. 170 taş geldi ve Jesse geldi. Güç puanlarını Jesse'ye vermeye başlayacağız artık. Jesse'nin cezası Jackie'ymiş. Canlı yayında 4 tane 25 lira oldu. Jackie ile beraber 5 tane 25 lira oluyor. Jackie'nin cezası gelecek şu anda. Ve Jackie'nin inşaatçı Jackie kostümüyle beraber geldi ve güç puanı geldi Jackie'ye. Jackie'nin cezası 2000 taşı şu anda aldık hesapta görmüş olduğunuz gibi. Ve Brock geliyor, 6. karakterimiz. Brock da kupa yolu ve dolayısıyla 6 tane 25 lira canlı yayında. Ben şu sağ tarafa bir sayaç koyacağım. Bundan sonra canlı yayında ne kadar çekiliş yapacağımı oradan izleyebileceksiniz. Ben söylemiyorum. Ve Brock'un cezası Piper'dı. Piper'ı alıyoruz ve Piper'ın cezası da 360 taş oluyor. Hemen 360 taşı almaya gidelim. Evet. Piper'da destansı olduğu için 50 liralık çekiliş var. Evet, işleniyor. Ödeme başarılı oldu ve 360 taş oradan buraya doğru geldi. Güzel. Ve Dynamike'ın cezası 2 tane mega kutu. Dynamike geldi. Hoş geldi. Evet, 2 mega kutuyu açıyorum. Umarım bir şey çıkmaz. İlkinden bir şey çıkmadı. İkincisinden bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmaz diyorum. Çıkarsa sizin işinize gerçekten yarıyor ama ben de 2000 taşı almak istemiyorum 17. cezayı maalesef ya. Ve geldi El Primo. Buradaki ücretsiz kutudan geldi. Allah senin cezanı vermesin. Ender karakter çıktı. Aynen. Ve El Primo'nun cezası 3 mega kutuydu. Hemen şunu alalım. Ya aslında evet, 45 taş buradan geldi. Açalım, bundan bir şey gelmedi. Çok iyi. Bir tane daha gelme. Oha, 7 yazdı ama. Oha ama yani. Gerçekten ya abi, ne alakası var ya? Ben karakter beklemiyorum. Üstüne bir de 7 yazıyor. Ne geldi? Aa, yıldız gücü geldi. Aksesuar geldi. Çok iyi. İkincisi. Abi Nani geldi. Bir destansı daha. Bir 50 liralık çekiliş daha canlı yayında. Neyse olsun. En azından Nani geldi yani. Süper Ender falan gelmedi. Bir tane daha mega kutu açıyoruz. Bundan bir şey yazmadı. Okey. Nani'nin cezası 3 mega kutu. Ben buradan açmayı tercih ediyorum. Ödeme başarılı oldu ve 170 taş daha üstüne alıyoruz. Artık yazma ama yeter ya. Vallahi artık yeter ama ya. Ve Pam geldi yine bir 50 lira. Ve Pam'in cezasını da videoda çekeceğiz. Canlı yayında bir 50 liralık çekiliş daha arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan. Hesapta deli olmaya başladı. Bir ceza daha. Lan bir ceza daha. Allah'ım, Carl geldi. İki ceza üst üste aldık buradan. Ve bir tane daha mı? Yok. Abi ne kadar şanslı bir karakter hesap bu ya. Bu ne?
Bu ne lan? 11. ceza 3 mega kutuydu, artık bir şey çıkma bak. Gerçekten Pem'in cezasını çekiyoruz şu anda. Gerçekten bir şey çıkma. Carl'ın cezasını da çekeceğiz birazdan. Pem'in cezasından bir şey çıkmadı. 12. karakter Carl çıkmıştı. Şimdi Carl'ın cezasından tam 4 tane mega kutu birden açacağız. Bu birincisi bir şey çıkmadı. İkincisinden bir şey çıkmadı. Çok şanslı ilerliyorduk. Şu anda herhangi bir şey çıkmadı. Üçüncüsünden çıkmıyor. Çok iyi. Son kutu. Son kutu, bu dördüncüsü çıkmadı. Oh be, bir rahatlayalım, kendimize gelelim, silkelenelim ya. Bu nedir abi? Abi kupa yolu bitmeden 12 karakter çıktı. Üstüne de Bo var tabii. Bo. 13. karakter Bo ve Bo'nun cezası 4 mega kutu daha. Ve şöyle kupa yolunda bitirmiş olduk. Evet, 4 mega kutuyu açıyorum. Evet, 6 yazdı. Birincisinden 6 yazdı. Ne geliyor? Ve Rico geldi. 1.25 lira daha canlı yayında. Ve Bo'nun cezası devam ediyor. Sonra Rico'nun cezasına geçeceğiz. Süper enderler bitmedi. Efsanevi çıkarsa 100 lira canlı yayında arkadaşlar. Gizemli çıkarsa kaç tane kutudan gidiyoruz bu arada lan biz? Bu sonuncusuyla herhalde. Bo'nun cezasının sonuncusu sanırım. Bir bakayım. Aynen 14. cezamıza geldik. Rico'nun cezası 14. ceza. Artık bir şey yazma. Artık bir şey yazma. 6 yazma artık. Gerçekten 17. cezaya o kadar yaklaştık ki gel. Abi lütfen yazma artık. Vallahi gelmiyor sanki. Gelmiyor sanki ve gelmedi. Rico'nun cezasını almadık ekstradan bir karakter olarak, çok şükür. Bir sonraki cezamız arkadaşlar 5 mega kutu olacak. Ve nihayet savaş kutularına başladık abi. Vallahi böyle bir şey yok. 228 tane savaş kutusu, 30 tane büyük kutu ancak başladı. Tahminlerime göre bu videoda ben Türkiye rekorunu kırabilirim. Türkiye rekoru 21 karakterle bendeydi. Onu geliştirebilirim diye tahmin ediyorum. Bakacağız. Ve geldi, Mortis geldi. Abi Mortis'i ben hiç beklemiyordum ya. İnanılmaz. Vallahi hesabın sahibi gerçekten yaşadı canlı yayında çekilişle vereceğimiz için. Aynı zamanda Mortis'in canlı yayındaki ödülü, çekiliş ödülü 75 lira olacak gizemli olduğu için. Ve Mortis'in cezası 5 tane mega kutuda açıyorum videonun içerisinde. Aga ya, geliyor galiba arkadaşlar. 2000 taş geliyor. Bir tane daha 2000 taş alacağız, inanır mısınız? Bu yaşanacak yani. Sanırım yaşanacak. Ya yaşanmasaydı keşke yani. Ben elimden geleni zaten yapıyorum. Bir 2000 taş da almak istemezdim yani açıkçası ama maalesef alacağız gibi duruyor ve son kutudan bir şey çıkmadı. Mega kutulardan bir şey çıkmıyor. Böyle bir şansım var son anlarda. Tekrar ediyorum arkadaşlar, saat 4'te canlı yayına gireceğiz. 24 saat sürecek ve bu hesabın çekilişini ve çıkan karakterlerin enderlik çekilişini yapacağız. 2 milyon abone kutlaması olacak. Tam 24 saat arkadaşlar. İlk kez deniyorum. Yanımda olmayı kesinlikle unutmayın. Nonolive rekorunu kırmaya gidiyoruz. Ve 2 milyon abone özel haftası, bundan sonra 4 gün daha böyle cezalı kutu açılımı ve canlı yayınlar devam edecek arkadaşlar. İlk canlı yayınımız bir gün sürecek, 24 saat. Diğerleri 4'er saat sürecek. Okey, ama yine de çok iyi çekilişler sizleri bekliyor Nonolive'da.
Ve geldi. Son kutularda falan geldi. Allah kahretmesin ya. Ah Bibi, 4. destansı çıkmış bugün ya. Vay be. Vay be. Bibi'nin cezası 5 mega kutuydu. Hemen geliyorum 5 mega kutuyu açmaya. Bu birincisi. Ve 6 yazdı abi. 2000 taşı şimdiden aldık. Enteresan. Bibi'nin cezasından ilk açtığım mega kutudan 6 yazdım ve ne geliyor gerçekten merak ediyorum şu anda. Bari bir efsanevi gelsin de değsin. Ve son destansı çıkıyor. Bütün destansıları çıkardık neredeyse. Sonuncusu çıkmadı ama olsun, 6 destansıya çıkmıştık. Ve 2000 taş cezasını şu anda yedik arkadaşlar. 17. karakteri çıkartmış olduk az önce. Bakalım bundan sonra ne olacak gerçekten merak ediyorum. Bir 6 daha yazdı. 18. karakter geliyor. O neymiş? Evet, o da son destansı. Tam 6 destansıyı birden çıkarmış olduk bu hesapta. İnanılmaz bir hesap oldu gerçekten. Canlı yayında bu hesabı kazanan kişi cidden çok şanslı. Ve bir tane daha açıyorum. Ve sonuncusunu da açıyorum şu anda. Bakalım bundan bir şey çıkacak mı? Bundan bir şey çıkmadı. Okey. Ve bir tıkla alıyorum 2000 taşı. Bu videoda ikinci kez almış oldum. Toplamda 4000 taş. Ve nereden baksam 1700-1800 liralık bir harcama yaptım. 2 milyon abone özel değer bir harcama ve canlı yayında harcama yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve hesabın sahibi benden mega kutuları açmam için bana izin verdi. Ben açmaya devam ediyorum. Rekora doğru gitmek istiyorum. 3 tane daha karakter çıkarsa rekor çıkacak diye düşünüyorum. Rekor kıracağız ve açmaya devam ediyoruz bakalım. Ve burada kalan kutuları da önce bir bitirelim, ondan sonra oraya devam ederiz. Ve son kutumuzdan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Kutular bitti ama mega kutularla devam ediyoruz. Rekor kırmaya çalışacağız. 18 karakterden gidiyoruz. Karakter 3 tane daha karakter çıkarsa rekor kırmış olacağız. Çıkacağını düşünüyorum. Gizemliler ve efsaneviler kaldı. En azından bir efsanevi çıksa yeter bana bak gerçekten. Bir efsanevi, tek efsanevi bana yeter ve bir gizemli gelebilir. Efsanevi de gelebilir. Basıyorum ve Spike geldi. Spike geldi. İşte bu 19. karakterimiz Spike. İnanılmaz. 100 lirada Spike'tan gidecek canlı yayında. Gerçekten inanılmaz abi. 100 liralık çekiliş daha yapacağım ama ben neye seviniyorum bilmiyorum. Ben şuna seviniyorum. Gerçekten 2 milyona güzel bir kutlama yapmak istiyordum. Ve sonuçta 2000 taşı aldık, ikinci 2000 taş. Bundan sonra sevinebilirim abi. Koskoca Spike'ı çıkardık. Gerçekten çok iyiydi. Devam ediyoruz abi. Bir karakter daha, bir karakter daha ne geliyor? Sprout geliyor. 20. karakter Sprout oldu. Tam 20 karakter birden abi 2 milyon aboneye yakışan bir cezalı kutu açılımı oluyor. Bundan sonrası rekor olduğu için bağırıyorum abi. Kaç tane taşımız kaldı? 1400 taşımız daha var. Eğer bir tane daha karakter çıkarsa 21 karakterle egale edeceğiz. 2 karakter bekleyip rekor kırmayı düşünüyorum ben. Hadi hayırlısı olacak diye düşünüyorum. Hadi hayırlısı abi. Lütfen bir karakter daha istiyorum. Egale etmek istiyorum. Rekoru egale etmek istiyorum. Hadi.
Hadi 21 karakter olsun istiyorum. Hadi ya. Abi lütfen ama bir karakter daha lütfen. Lütfen tek karakter ya. Bir karakter daha ya. Hadi. Allah'ım bir tane daha ver bari. İkinciyi verme. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver ya. Rekoru egale etmek istiyordum ama ben ya. Normalde yapmayacaktım ama 360 taş daha çekiyorum. Çünkü rekoru egale etmek istiyorum. Yani rekor kırmak yeniden istiyorum. 21 karakterdi rekorumuz. Bak bu cebimden çıktı. Bu ekstra. Kırmayı o kadar çok istiyorum ki. Ekstra lütfen bir karakter daha ver. Çok bir şey istemiyorum. Lütfen bir karakter daha ver be. Aga videonun sonu her türlü hüzünlü oldu benim için. Cidden. Videonun sonu her türlü hüzünlü oldu benim için. 30 taş daha aldım son mega kutuyu açmak için. Geliyor abi. Geliyor. Abi yok ya. Yok ya. 20 karakter. 20 karakter. Ama en azından Spike var be. Spike, Sprout, Mortis, Nani, Bea, Bibi, Frank, Pam ve Piper abi. Mükemmel. Toplamda 825 liralık bir çekiliş. Videoda 1900-2000 liraya yakın, canlı yayında da 800 liralık bir çekilişimiz var. Toplamda 2800 liraya mal oldu bana bu video. Hadi bak. Neyse canlı yayına bekliyorum saat 4'te arkadaşlar. Gerçekten güzel bir canlı yayın olacak ve 24 saat sürecek. Umarım gelir desteklersiniz. Sağda solda iki tane video var. İkisinden birine girebilirsiniz. Burada bir karikatür var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. 2 milyon abonemiz kutlu olsun.